Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bildirimleri de açarsanız hiçbir videomuzu kaçırmazsınız. Yine yorumlarla desteklerseniz ve videoyu da beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Biliyorum çok şey istedim ama kanalımızın desteğe de ihtiyacı var. Şimdiden her şey için teşekkür ederim. Evet, bebek hisseler, bebek şirketler fonu videomuzun dördüncü bölümündeyiz. Zaman zaman yapıyorum tabii bunu. Ayda bir yapmaya çalışıyorum. Bazen bir buçuk iki ayda bir oluyor. Bilançolar gelince, biraz daha piyasa değişince vesaire bu videoları ekliyoruz. Bu ayda müthiş, yani bu aslında bir aydan fazla geçti. Güzel şeyler yakaladık. Şöyle baktığımda bu arada B U Y fonunu e, hala çok e, ciddi bir şekilde geçmiş durumdayız. B U Y fonu şu anda şöyle bakıyorum yüzde on sekiz yükselmiş. Biz de yüzde kırk üç yükselmişiz şu ana kadar. Son ortalamamız da yüzde on iki nokta sıfır altı. Şimdi bir sıfırlama daha yapacağız. Yani son e, sıfırlamadan sonra bir kere daha sıfırlama yapacağız. Bu süre zarfında Gürsel çok iyi yükseldi. Şöyle bakıyorum Doğanlar bile çok iyi yükselmiş. Bossa Yunsa çok iyi yükselmiş. Anadolu Efes e, ve Megap müthiş yükselmiş. E, onları yakaladığımız için gerçekten mutluyum. Eksilerde de var. Tabii eksiler de var. Bunlardan şimdi e, birazdan bahsedeceklerim arasında çıkanlar var, girenler var. Bu fonunu da tekrar bir analiz edeceğiz. Hangi şirketler çıkmış, hangi şirketler girmiş. E, biz ne çıkartıyoruz, biz ne e, ekliyoruz. E, bunlara bakacağız. Zaten çok uzun bir video olmuyor. Eklediklerimi neden eklediğimle, çıkardıklarımı da neden çıkardığımla alakalı analizlerimizi yapacağız ve e, zaten çok dediğim gibi uzun bir video değil. Daha çok sanal portföyü takip ettiğimiz bir video. O şekilde bitireceğiz. Şimdi şöyle e, B U Y fonuna bir bakalım önce. B U Y fonu şu anda şöyle bakıyorum, yıllık yönetim ücreti yüzde üç otuz bildiğiniz üzere. Ee, şeyine bakıyorum, dolaşımdaki yatırım sayısı mesela azalmış bayağı. Yani sonunda artık birileri <laughs> vazgeçmeye başlamış. Ona rağmen bu arada kırk beş bin kişi hala yatırım yapıyor ve fonun toplam değeri hala bir milyarın altında, daha yeni indi. O da düştüğü için herhalde, çok yükselmediği için. Ee, şöyle baktığımda mesela e, hisse portföyü tarafına geçtiğimde e, güncel tarafta Koç Holding birinci sırada, e, Europower var ikinci sırada, Akçansa, G S D Holding, Oyak Çimento, Doğuş Oto, Smart G, Gesan, Sasa, e, bu şekilde yani böyle soldakiler karşımıza çıkıyor. Şöyle bakıyorum, en aşağı kadar ineyim. Bu şirketler var. E, hangileri artmış diye bakarsak en çok Europower artmış, Doğuş Oto artmış işte. Hani bu fonda Gesan güneş enerjisi teknolojilerine biraz arttırmışlar. İşte Doğanlar Mobilya artmış, Odaş artmış. Artanlar var. Azalanlara baktığımızda mesela Akçansa'dan bayağı bir çıkmışlar. Astor'dan bayağı bir çıkmışlar. E-Bebek'ten, Kontromatik'ten çıkmışlar veya azalmış. Bu sağ taraftakiler de pozisyondan çıkma tarafı diyebiliriz. Peki şimdi geldik e, neleri eliyoruz, neleri elemiyoruz, e, ona bakalım. Neleri ekliyoruz. Şimdi bilançoları e, çok beni mutlu etmediği için ya da başka sebepler dolayısıyla Kocaer Çelik, Alarko, Meditera, Info ve Doğuş Oto'yu bu e, bebek hisseler fonundan, bebek şirketler fonundan Sanal portföyünden eliyoruz. Ee, buradan artık e, yani alıma uygun değil ya da atıyorum. Hani bu fondan hayali olarak çıkışını yapıyor olacağız, satışını yapıyor olacağız gibi düşünebilirsiniz. Peki bunlar yerine neleri ekleyeceğiz? Tek tek e, biraz bahsetmek istersem hem de nelere baktığımda örnek olması açısından sizin için güzel olabilir. İlk şirketimiz Lokman Hekim. Bilançosunu beğendim. Cirosunun artışını beğendim. Ee, hani kar artışı biraz yatayda kalmış. Fiyat FAVÖK fena artmamış burada. Mesela baktığımızda yüzde on dokuz artmış. Esas faaliyet karı yüzde kırk bir artmış. Ve çarpanlarının da çok pahalı olmadığını düşünüyorum. dokuz elli beş ve piyasa değeri üç milyar. Yani çok büyük bir şirket değil. Ee, öz kaynaklara baktığımızda da yüzde iki yüz kırk üç artmış. Finansal borçlar biraz azalmış. Yani genel olarak beğendiğim bir bilanço ve Lokman Hekim e, bu elenen beş şirketten birini tamamlama olarak yerine giriyor. Yani yeni e, bebek hisseler falan da zaten son listede göstereceğim. Lokman Hekim'i ilk olarak dahil ettik. İkinci olarak Safkar'ı dahil ettim. Safkar'ın da bilançosunu ben gayet olumlu buldum. E, fiyat kazanç oranı evet çok e, böyle ucuz değil. Ama bir buçuk milyar e, bir piyasa değeri var ve hani bir Ciro'da bir büyüme, FAVÖK'te bir büyüme var. Enflasyon muhasebesine rağmen işte net kârda bir büyüme var. Öz kaynaklar artmış, finansal borçlar azalmış, duran varlıklar, dönen varlıklar artmış, toplam varlıklar artmış. O yüzden beğendiğim bir e, şirket olarak, küçük e, şirket olarak yeni e, listemize dahil oldu. Evet, bir diğer şirketimiz DESA oldu. DESA'yı da cirosu yatay gitmesine rağmen net karındaki güzel e, karlılık artışı, fiyat kazanç oranı ve piyasa değerinin çok yüksek olmaması dolayısıyla yedi milyar lira piyasa değeri olması dolayısıyla e, listeye üçüncü olarak e, yeni eklenen şirketlerimizden bu e, beş çıkanın dışında e, DESA'yı da ekledim. Bir diğeri Bantaş oldu. Bantaş'ın da bilançosu yeni geldi sayılır. Ciro biraz yatay gitti ama karlılık güzel korundu. Ee, burada da piyasa değeri ufak bir şirket olduğu için hani eklemek istedim. Fiyat kazanç oranı da sekiz yetmiş sekiz. Hani böyle tabii bu şirketler küçük şirketler olduğu için her zaman risklidir ama e, benim hoşuma gitti. Esas faaliyet kârı yüzde yirmi artmış vesaire. Öz kaynaklar da yüzde on dört artmış. E, yine baktığımda kasadaki para da burada e, çok az artmış diyebiliriz. E, Bantaş da bir diğer şirketimiz. Evet, Anadolu Hayat'ı ekledim. Anadolu Hayat aslında çok küçük bir şirket değil ama e, büyümesi ihtimali dolayısıyla ve sektörel şu anda cazibesi dolayısıyla açıkçası Anadolu Hayat'ı eklemek istedim. Çok çok da böyle büyük bir şirket de değil bu arada. Yani baktığınızda bir milyar doların altında bir piyasa değeri var. Ee, ve hani kâr büyümesi, işte ola gelecekteki potansiyeli, işte herkesin B E S yaptığı bir dönemdeyiz bu aralar. Onun dışında faiz yüksek, buradan gelirler, gelirler oluyor, borsa yükseliyor, buradan gelirler ol-, olacak. Ve o yüzden Anadolu Hayat'ı açıkçası buraya eklemek istedim. Ee, bu sektörden en beğendiğim şirketlerden olduğu için Anadolu Hayat'ı da ekledim. Ve son şirketimiz e, biraz yeni halka arz, biraz riskli bir olabilir aslında, yani riskli bir seçim olabilir ama Limak Doğu Anadolu Çimento'yu ekledim. E, bilançosunu ben beğendim e, ilk etapta. Yani tabii bir sonraki bilanço nasıl olacak onu takip ediyor olacağız. Ama fiyat kazanç oranı şu anda on iki on dokuz, e, piyasa değeri de hani böyle çok yüksek değil bence, on dört milyar T L. E, burada da Limak Doğu Anadolu Çimento'yu eklemek istedim.
Evet, yeni listeyi de şimdi gösteriyorum. Evet, yeni listemiz bu şekilde. Şu anda güncel fiyatları da burada. Ee, bunları zaten Google Finans'tan alıyorum. Burayı yani çok önemsemeye gerek yok. Zaten buradan e, tek tek bakmış olduk. E, şu andaki listemiz burada. E, bunlar Vesbe var, Bobet var, Brisa var, Gürsel var, Berkosan var, Koleksiyon Mobilya var, Gentaş var, Doğanlar Mobilya, Safkar, Bossa, Yunsa, e, Panelsan, Anadolu Efes, Migros, Enerjisa, Megap, Lokman Hekim, Vakko, Desa, Bantaş, Tümosan, Parsan, Aksen, Anadolu Hayat, Limak, Doğu, Anadolu Çimento, Fon, sanal port, portföyümüze yirmi beş e, hisseyle devam ediyoruz. Dediğim gibi çıkanlar oldu. beş hisse çıkardık. altı hisse ekledik ve e, buradan devam edeceğiz. Şu anda yüz bin liramızı yüz kırk iki bin lira, yüz kırk üç bin liraya çıkardık. yüzde kırk üçlük bir getiri var. dört buçuk ayı geçti yalnız, sanırım beş altı ay oldu galiba. Ona bakabilirsiniz bu arada. Zaten ilk videonun tarihi belli. beş altı ayda yani fena bir oran değil bence. E, tam beş altı ayda olmayabilir, ona bakacağız. Ama e, ben açıkçası performanstan memnunum. En azından e, bir milyar e, değerli ve aynı zamanda kırk beş bin yatırımcılı büyüyen şirketler hisse senedi fonunu ezip geçiyoruz. E, hani burada da işte bazı fonların ne kadar zayıf yönetildiğini maalesef göstermek durumunda kalmış oluyoruz yani. Burada tabii yani bilanço odaklı daha çok e, ve hani başka işte büyüyebilecek sektörler, potansiyel sektörleri seçe seçe bir şekilde ilerletmeye çalışıyoruz. Ee, şu anda ben açıkçası kendi videonun ve videoda çek-, çektiğim, seçtiğimiz şirketlerin performansından memnunum. Umarım sizlere de faydalı bir bakış açısı sunabiliyoruzdur. Evet, herkese sağlıklı günler, e, bol kazançlar. Bu konseptin devamını gelmesini istiyorsanız böyle videoya beğen, beğen tuşuna abanmanızı rica edeceğim ve aynı zamanda yorumlarla da beni desteklerseniz çok sevinirim. Yani sevilen bir konsept olduğuna inanıyorum ama tabii bu izlenmelerle de desteklenmeli ki biz bu konsepte devam edelim. Umarım e, size de faydalı oluyordur. Herkese sağlıklı günler tekrardan. Hoşça kalın, borsayla kalın dostlar.